I think uh, Adana was for us a perfect uh, game uh, because we used our chances to score.
Öncelikle Adana Demir maçının bizim için çok güzel bir maç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, fırsatları değerlendirdik, girmiş olduğumuz pozisyonları değerlendirdik.
But the games before were also well done from the team, eh, especially Beşiktaş.
Tabii Adana Demir öncesinde oynamış olduğumuz maçlarda da iyi işler ortaya çıkarmıştık, iyi işler e, yapmıştık. Özellikle Beşiktaş karşısında da çok iyi bir performans göstermiştik.
Uh, the big difference was that we scored against uh, Adana three goals and not only one.
Ee, önceki maçlara binaen şunu söyleyebilirim. Önceki maçlarla Adana Demir maçı arasındaki farkın sadece üç gol, gol farkının olmuş olması.
And I was also happy that we had the cup game, that we can bring the, the uh, players on the pitch who played not so so many time, uh, so many minutes in the last uh, games.
Kupa maçı da iyi oldu açıkçası çünkü çok fazla süre alamayan oyuncularımız vardı. Bu sebepten dolayı onları görme fırsatım oldu, onların oynama fırsatı oldu.
We, we played successful. I think I think it was not everything perfect uh, in this game.
Yani her şeyi kusursuz yaptık diyemem ama başarılı bir sonuç aldık.
Uh, but we did it serious, yeah, really serious against a team from a lower level.
Ee, rakibimizi çok ciddiye aldık. Çok ciddiye aldık. Ee, rakip tabii aşağıdaki liglerden e, gelmiş olmasına rağmen rakibimizi çok ciddiye aldık.
Yeah, we did it like a professional team has to do that.
Tabii bir profesyonel takımın da yapması gereken şey bu.
The individual mistakes uh, happens always in football, you know.
Futbolda bireysel hatalar her zaman olur sizin de bildiğiniz gibi.
Uh, but in total, we are a team, eh, and we have to defend as a team, and we win as a team, and we lose as a team, and we get goals, and we score as a team.
Tabii sonuçta biz bir takımız. Defans yapacaksak birlikte yaparız. Atak yapacaksak birlikte atak yaparız. Gol yiyeceksek birlikte gol yeriz. Gol atacaksak birlikte gol atarız. Kazanacaksak bir takım olarak kazanırız. Kaybedeceksek de bir takım olarak kaybederiz.
And in the first moment when you see something, yeah, you think it was an individual fault.
Ya tabii ki de e, pozisyona ilk baktığınızda onun bir e, bireysel hata olduğunu düşünebiliyorsunuz.
But most of the time when you go in the detail, yeah, you see that there were many players uh, who were, or a lot of players who were not uh, perfectly doing, perfectly doing in this moment.
Bu pozisyon dışında mesela bazı bireysel hatalar olduğunda sadece o pozisyonda topla buluşan futbolcunun bireysel hatası olmadığını, e, birçok futbolcunun aslında o pozisyonda hata yaptığını detaylara baktığınızda görebiliyorsunuz.
So at the end, I'm, I'm not a coach who is Uh, saying, uh, who likes to say this guy is responsible for this win or this guy is responsible for this mistake. We do it always as a team, and I think this is the biggest thing what, where, where why we develop uh, in, in this case in, in the last weeks.
E, Yapım gereği şu hatadan ötürü, şu futbolcunun hatasından ötürü maçı kaybettik, şu futbolcunun bireysel başarısından ötürü de galip geldik diyebilecek bir yapım yok benim hoca olarak. Ee, bir kazan, biz kazanıyorsak takım olarak kazanıyoruz. Ben ona öyle bakıyorum. Ee, yapmamız gereken şey de her hafta e, göstermiş olduğumuz performansın en iyisini göstermek.
Dimata, I hope he can start with the team next week.
Dimata ile alakalı söyleyebileceğim, umarım önümüzdeki hafta takımla birlikte çalışmalara başlar.
Hmm. With Laura, we have to wait the next steps with the uh, treatment, and uh, I think, but it's not possible, maybe three or four months that we cannot see him.
Tabii ki de e, Laura ile alakalı sakatlığının gerekliliği sebebiyle, gerektirdiği sebebiyle e, bir sonraki tedavileri gördükten sonra bir e, göreceğiz son durum ne olacak ama en az bir üç dört ay bizimle birlikte olamayacak.
And for Zeki, I can say we have also to wait uh, about the next steps with the treatment. Uh, maybe we, we need three, four weeks more.
E, Zeki ile alakalı da tedavilerin bir sonraki aşamasını beklememiz gerekiyor. Belki bir üç dört haftada Zeki aramızda olamayacak.
Yes, I think uh, Kasımpaşa had nearly the same problems than we have. Uh, they had some suspended or have to um, change some players about uh, injuries.
E, Kasımpaşa'da bizim daha önce yaşamış olduğumuz sorunlar sebebiyle e, içinde bulunmuş olduğumuz durumun aynısını yaşıyor açıkçası. Bazı cezalı durumda olan oyuncuları var ve bazı sakat oyuncuları var. Yapmaları gereken bazı değişiklikler olacaktır.
They have a really good quality individual, especially in the in the attacking.
E, bireysel anlamda çok iyi oyuncuları var. Özellikle ofansif anlamda iyi oyuncuları var.
Uh, and we know that, and we, we have to be careful about that.
Biz de bunu biliyoruz ve buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
And um, we, we spoke about that with the team, and uh, we will um, find the best solution for, for this uh, kind of problems they can make.
Tabii biz de bunu kendi takımımızda, detayları kendi takımımızda konuşuyoruz ve e, en iyi çözümü bulmak için çalışıyoruz.
But we do it on the same way than we, than we did the last uh, games. Uh, we have the focus on our strength and on our uh, way to, to play.
Önceki maçlarda oynadığımız gibi kendi gücümüze, kendi oyun planımıza odaklanmamız gerekiyor.
But, but we know this is a good team.
Ama rakibin de iyi bir rak- e, rakip olduğunu biliyoruz tabii ki.
I hope they, they give us the same support that than the last days and in the last games. It helps so many, so, so, so much.
Ee, Umarım bize her zaman olduğu gibi çok iyi bir destek verirler ki bunu bugüne kadar çok çok iyi yaptılar. Bu maçta umarım aynısını gösterirler.
And the team and, and, and I, we are so happy with our fans, with the support in, in, in the in the city and, and in the stadium. It's, it's amazing sometimes.
Ki bize çok çok büyük katkıları oldu takım olarak da biz bundan çok çok memnunuz. Yani inanılmaz, şehirde inanılmaz bir taraftarımız var. Onları tekrardan bu desteklerini e, bu maçta da görmek istiyoruz.
And we are thankful for this support because we are new in the league and we need this uh, to be connected with our supporters.
Ve dediğim dediğim gibi e, tabii bu vermiş oldukları destekten ötürü de kendilerine müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Ki buna çok çok ihtiyacımız var. Sonuçta uzun bir aradan sonra Süper Lig'deyiz ve onların desteğine çok daha çok ihtiyacımız olacak.
Teşekkür ediyoruz.
Okay, teşekkürler.
Okay, thank you.